Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj'ın bu bölümünde Fast and Furious serisiyle birlikteyiz. Uzun kart bir seri. Hızlı ve Öfkeli serisiyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi ben araçları bu şekilde sergiliyordum. Bir yere astım böyle en tepedekinin şu çengel kısmından. Şöyle ataşla birbirlerine tutturdum arabaları. Siz de bu şekilde kutulu sergilemek isterseniz birbirlerine bu şekilde e, birleştirip tutturup birbirlerine bir yere asabilirsiniz eğer asacak böyle çivi gibi bir yer olabilir. Şimdi yavaştan açılımımıza geçelim. Hemen ataşlarımızı sökelim. Ben bir yandan bu arabaların hikayesini de anlatayım. Ee, bu seriyi ilk olarak serinin iki üç arabasını aldım. Migros'ta buldum. Yeni toplamaya başladığım sırada Migros'ta denk geldim. Ee, şu üç arabayı Migros'ta bulmuştum. Sonrasında şu şekilde şu üçünü tekrardan buldum. Şöyle dolap uygulaması üzerinden. Yanında bir de Land Rover vardı. Gidip onu da aldım. Çünkü bu aracı sadece seksen liraya satıyorlardı. Ben o seti seksen doksan liraya aldım kargosuyla. O yüzden böyle fırsatları değerlendirdim. Şu iki aracı da bir sevdiğim abime hediye ettim. Bu aracı yirmi üç Nisan indirimlerinde yine Kipa'da buldum. Yani Migros'ta. Araçları bir şekilde böyle set halinde toplayabildim. Şimdi ilk aracımızla başlayalım. İlk aracımız Dodge Challenger Drift Car. Furious yedi. yedinci filmin aracıymış. Şöyle hemen maket bıçağını ucunu yeniledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım aracımızı. Şöyle bir baktığımız zaman mat bir boyası var aracımızın. Şöyle siyah ve yeşil. Yeşilin uyumu gerçekten çok güzel. Arka tarafta far detayımız yok. Spoilerımız Aracın şey yani bir parçası, bir bütün. Plastik değil. Plastik olmaması iyi. Plakalık yapılmış. Yani plakalığın diğeri belli. Altına baktığımız zaman Made in Thailand iki bin on. iki bin on senesinden beri üretiyor bu aracı. Dodge Challenger Drift Car. Tabi iki bin on senesinden bu yana farklı. İlla ki Fast and Furious değil. Bunun mesela Hot Wheels şeklinde olan da var bende. Hot Wheels Team Racing. İçine baktığımız zaman şurada içindeki barları görebiliyoruz. Şöyle vitesimiz işlenmiş oraya. Koltuklar spor yarış koltuğu gördüğünüz üzere. Direksiyon yapılmaya çalışılmış. Orada birkaç gösterge de var. Araç güzel. Firma, film araçlarını ayrı seviyorum arkadaşlar. Çünkü filmdeki bir aracı sahip olmak gördüğünüz zaman böyle sergilerken hoşunuza gidiyor. O yüzden film araçlarını biriktirmeye çalışın bence. The Fate of the Furious. Hangi film olduğunu sanırım beş. beşinci aynen. beşinci olması lazım. Ice Charger. Bu Dom'un buz üzerinde sürdüğü araç bu olmasa gerek. Hemen şöyle şunu da açabilirsek eğer. Allah'tan ucunu yeniledim. Şöyle diğer aracımızı da çıkardık. Setin ikinci aracı şöyle Ice Charger. Dodge Charger modelinin buzda gitmesi için olan tasarlanmış hali. Rengi yine boyası mat arkadaşlar. Böyle gri füme tarzı bir rengi var. Jantlar bu şekilde. Şöyle şurada bir R T logomuz işlenmiş. Siyah çizgisi var. Böyle baktığımız zaman kurşun geçirmez camı. Şöyle desenleri falan gayet güzel. Ön tarafta farlarımız boyanmamış. Arka tarafta değişik bir şeyler var burada.
Filmi de izleyeli bayağı oldu. Bu arkadaki bir şeyler bir şey için taşıyorduk sanırım filmde ama tam da doğru hatırlamıyor olabilirim. Ve üçüncü araç. Şöyle efsane Nissan Skyline G T R R otuz dört. Brian'ın arabası Too Fast Too Furious. Hemen açalım. Bunu dikkatlice açalım arkadaşlar. Kutusu da çünkü G T R olduğu için ayrı bir değerli. Şöyle aracımıza baktığımız zaman parlak bir boyası var. Şöyle göstereyim. Ön tarafta ızgaralarımız işlenmiş. Farlarımız yok. Boyanmamış. Ama şu yan taraftaki çizgiler bile yeter yani. Sinyalimiz var. Çok kollu bir jant var. Krom renkli. Yan taraftaki çizgilerimiz şöyle bakalım. Hata var mı diye. Aynen düzgün. Bazen hata olabiliyor çünkü. Arka tarafın detayı yerinde. Stoplar yapılmış. O efsane güzel stoplar. G T R logomuz var. Spoilerımız yine demir. Direksiyonumuz sağ tarafta. Şöyle içini de göstermeye çalışayım. Konsolu benzetmişler arkadaşlar G T R R otuz dört'ünküne. Yani koltuklarımızı da şöyle inceleyebilirsek. Aracın içine kadar girelim. Koltuklarımız yine Recaro mu artık bilemiyorum. Ön tarafta şöyle hava çıkışları falan. Böyle şuralardan duman atıyordu. Pıs pıs diye hatırlarsanız. Nissan Skyline G T R R otuz dört iki bin dokuz yılından beri yapıyormuş Hot Wheels bu modeli de. Gerçekten çok güzel. Bu araç da koleksiyonumuza katmak bayağı hoş. yetmiş bir Plymouth G T X The Fate of the Furious. The Fate of the Furious. Yine bu beşinci film sanırım. Bunu yirmi üç Nisan indirimlerinden on üç liraya mı ne aldıydım? Ya on üç ya on beş o civarda bir şeydi.
İyi denk geldi yani. Hemen bakalım. Bu araç da çok güzeldi. Çok hoşuma gidiyordu kutusundan bakarken. Bir an evvel açmak istiyordum. Bugüne artık nasipmiş. Aracımız öyle jet black denilen parlak bir siyah var. Önde gri desenleri var. Kaputun kilit sistemi yapılmış detay olarak. Farlarımız yok. Klasik arabalar zaten olmuyor. Şurada bir G T X yazımız var. Sanırım sinyal tarzında bir şey. Ön tarafta da var. Jantlarımız yıldız şeklinde, klasik Hot Wheels jantı. Arka tarafta bir detayımız yok. Araca şöyle baktığımız zaman gerçekten kalıplı, ağır yani hissediyorsunuz arkadaşlar ağırlığını. Ve hani far detayı falan olmamasına rağmen çok güzel duruyor. Genelde siyah araçlar pek kendini belli etmiyor ama bu araç gerçekten güzel olmuş. Diğer aracımız Corvette Grand Sport. Yani bu araç açıkçası pek hoşuma gitmiyor. Bu da Fast Five. Ha, bu beşinci film arkadaşlar. Demek ki diğerleri altı olması lazım. Sanırım diğerleri altı. Bu pek hoşuma gitmiyor görüntü olarak ama yine de seriyi tamamlamak için aldım. Bir de şöyle kutuyu daha farklı açtık. Şöyle hemen bu aracımızı da çıkaralım. Kutuları şöyle aldık. Hatta buradan direkt alalım bunları. Araçlarımızı şöyle bir dizelim. Hep birlikte gayet güzel duruyorlar. Baksanıza arkadaşlar, şunu da şöyle koyalım mesela. Böyle rafımıza yerleştireceğiz. Corvette Grand Sport aracımız arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman üstü açık olan arabalarda daha rahat içini inceleyebiliriz. Şöyle bir de kameram netlerse aynen. Şöyle gördüğünüz gibi yine yarış koltuklarımız İskelet gibi. Hafif olsun diye. Şöyle yine netliği sağlayalım. Bu aracımızda arkada plaka detayı var. Stoplar yapılmış. Şöyle gri bir araç. Camını mavi yapmışlar. Ön tarafta far detayımız yok ama sanırım bu aracımızın farları pop-up far. Böyle açılır kapanır. Şöyle bagaj detayımız yapılmış. Burada sürücünün arkasındaki o şey zımbırtı ne işe yarıyor acaba? Sanırım aerodinamik bir şey. Aracımız bu şekilde. Şöyle bu bölümümüzde de beş adet Fast and Furious serisi aracımızı inceledik. Geç de olsa şöyle siz de bulursanız kaçırmayın arkadaşlar. Özellikle G T R R otuz dörtü çok güzel bir araç. Boyası, rafta duruşu, sergilenmesi açısından gerçekten çok güzel bir araç. Kaçırmayın. Diğer araç Dodge Challenger. Challenger ve Charger'ı karıştırıyorum. Challenger Drift Car. Bunu da kaçırmayın arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şu ve şu araç da çok güzel. Bunu pek sevmedim ama bunu da seriyi tamamlamak için aldım. Çünkü yani çok düz bir araç <laughs> arkadaşlar ya. Ama fena değil. Tabii ki seriyi tamamlamak için aldık. Siz de dolaptan bakın arkadaşlar, takip edin mesela. Bunu seksen liraya satıyorlardı kara borsacılar. Ben üç tane, hatta Land Rover'la beraber dört tane arabayı seksene doksana aldım kargosuyla. Siz de bulursanız kaçırmayın. Böyle fırsatları değerlendirin. Ee, şimdi yine yakın detaylarını da çekerim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi günler.